Merhaba arkadaşlar. Şimdi fırsat maliyeti konusunu tamamladık. Temel ekonomik meseleler. Yine mikro iktisadi e, analizlere giriş kısmında açıkladığımız üç tane temel meseleyi açıklayacağız burada. Tam kullanım, etkin kullanım, üretim kapasitesinin artırılması sorunu adı altında açıklanan. Buradan e, alternatif sistemlerden bahsedeceğiz. Aynı zamanda bu tarafa geçiş yaparak. Şimdi mikro makro ayrımında arkadaşlar yine e, önem arz eden bir bölüm burası. Yani bir süreç var. O sürecin sonucunda ortaya çıkan bulgular var. Yine arkadaşlar iki bin on yedi K P S S biliyorsunuz mesela terkip hatası e, sorulmuştu. Yani beklenmeyen bir soru tipi olarak kabul edilebilir. Yani değiniyoruz belli yerlerde açıklıyoruz ama soru olarak da karşımıza çıkması bir noktada sürpriz oldu. Oraya da bir değineceğiz burayla alakalı çünkü değineceğimiz şey. Yani mikro makro o geçiş. Yani bireysel çerçevede geçerli olan şey makro çerçevede geçerli olur mu olmaz mı? Bunlarla ilgili açıklama yapacağız. Ve buradan da arkadaşlar yine bu bölümün son kısmı olan üretim olanakları eğrisindekine geçiş yapacağız. Yani burayı tamamlayacağız. Bir sonraki videomuzda üretim olanakları eğrisini anlatıp artık temel mikro iktisadi kavramlar konusunda tamamlamış olacağız. Şimdi temel ekonomik meseleler arkadaşlar. Temelde iki tane başlığı var aslında. Alt başlığı. İki tanesi çok önemli. Bunlar arkadaşlar tam kullanım ve etkin kullanım. Burada yazdık zaten. Mülakat sorusudur söyleyeyim arkadaşlar. Ona dikkat edelim evvela. Yani tam kullanım ve etkin kullanım arasındaki fark. Çünkü kavram birbirine çok benziyor. İçerik olarak arada ufak bir farklılık var. Ona değinmenizi isteyeceklerdir. O yüzden o kısma özellikle dikkat edin. Tam kullanım ne? Şimdi arkadaşlar kıtlık meselesinden bahsederken de vurgulamıştık. Ekonomideki kıtlığın temel sebebi var olan kaynakların sınırlı olması. Kaynakların belli bir kısmı bir ekonomide olduğunu varsayarsak, mesela yeryüzündeki ekonominin tek bir ekonomi olduğunu düşünürsek, var olan kaynaklar şunlar şimdi: emek, sermaye, işte toprak, girişimci dedik. Bunlar dört başlık altında açıkladığımız kavramlar. Bunlar sınırlı. Önemli olan bu hali hazırda mevcut olan bu faktörlerin tamamını üretime sokma meselesidir. Yani bütün faktörler üretime koşulmuş mu, koşulmamış mı? İşte bu soruya yanıt ararken biz tam kullanım sorununa değiniyoruz. Yani üretim faktörlerinin tamamını kullanma. Kullanabiliyor muyuz yani? Tam kullanım o. Etkin kullanım ise tek başına bütün faktör üretime koşmak yetmiyor zaten. Çünkü içerikte şuna da bağlı olması lazım. Yani toplumun isteklerine cevap vermeniz lazım. Haliyle ürettiğiniz mal ve hizmet sepetinin ortaya çıkardığınız nihai değerin topluma hitap ediyor olması lazım. Yani üretilen malların ihtiyaçları en iyi şekilde karşılayacak biçimde üretime koşulması. Bak, biri faktörlerin tamamını kullanma, ikincisi ise gereksinimleri en iyi biçimde karşılayacak tarzda üretime koşulması şeklinde aradaki farkı da ortaya çıkaracağız. Ne önemli o zaman? Alt başlıklar var görüyorsunuz. O zaman arkadaşlar ekonomik meseleler içerisinde etkin kullanımın ayrı bir yeri var. Çünkü bu etkin kullanım olayı beni şuna götürecek bak. Bu hatta öyle bir kelime ki bu ekonomik etkinlik, buradaki bütün meselelerin bağlayıcılığıdır. Yani temel mevzu ekonomik etkinliği sağlamaktır. Çünkü sağlandığı anda ekonomide arkadaşlar her faktör, her üretim sektörü katalizör hale gelir. Yani ekonomi her bir dönem bir önceki dönemin üstüne koyarak ilerler. Bunu da biz neyle açıklarız en son kertede burada baktığımız zaman da üretim kapasitesinin artırılmasını açıklarız. Yani iş bittikten sonra artık mevzu şuna kalıyor arkadaşlar. Ekonomi ilk seviyesine göre kalkınmış mı veya büyümüş mü arkadaşlar? Bu iki mevzuya gidecek. Bunun için de ekonomik etkinlik çok önemli olacak. Şimdi ne üretilecek? Nereden bağlıyorum? Mikro makro ayrımında mikroda değer teorisi diye bir şey söylemiştim size. Değer teorisinin alt başlıklarında fiyat ve tüketici teorisi. Şöyle kısa kısa yazayım. Fiyat, tüketici teorisi, nasıl üretilecek üretim teknikleri. Mesela emek yoğun, sermaye yoğun gibi. Üretici teorisi. Bölüşüm nasıl sağlanacak? Bölüşüm teorisi. Aynı zamanda refah içerisinde de değerlendirebilirsiniz. Ekonomik etkinlik nasıl sağlanacak olayı da refah teorisi olarak değerlendirilebilir. Ama bazı açıklamalarda arkadaşlar şu ekonomik etkinliğe hiç yer vermeden bölüşüm nasıl sağlanacak? Direkt bölüşüm teorisiyle beraber refah teorisini bir bütün halinde içerebilir. Yani üç soruda sorabilirsiniz etkin kullanım kısmında. Mesela şöyle bir soru tipi de karşımıza çıkabilir. Bir ekonomide ne, nasıl, kimler için üretilecek, bölüşüm nasıl sağlanacak gibi sorular aşağıdakilerden hangisini ortaya çıkarır dediği zaman etkin kullanım diyeceğiz arkadaşlar. Ya da bir ekonomide üretim faktörlerinin tamamının üretime sokulması durumu aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır dediği zaman tam kullanım diyeceğiz. Ya da ekonomik etkinlikle beraber bir ekonominin kalkınma ve büyüme meseleleri aşağıdakilerden hangisiyle değerlendirilir dediği zaman üretim kapasitesini artırma olacak. Yani mevcut faktörler her dönem değişecek. Önemli olan ileriye doğru gitmek. Yani ekonomide mevcut olan iş gücü potansiyelinin artması, illa sayısının artması gerekmiyor. Yani kalite olarak da artması yeterlidir. İşte sermaye miktarının, yeni ham madde keşfi falan olabilir, miktarın artması gibi, doğal kaynak kullanım oranının artması gibi. Bu tip şeyler arkadaşlar üretim kapasitesinin artması, faktör miktarının artması, veriminin artması burayı da beraberinde getirmiş olacak. Şimdi bu olay arkadaşlar kıtlığın yarattığı sonuç.
Bakış açısı arkadaşlar şöyle kabaca bütüncül bir şekilde baktığımda sanki mikrodan makroya doğru gidiyormuş gibi. Yani birey üzerinden açıklıyorum, tek tek gidiyorum. Bir tüketiciye soruyorum, fayda maksimizasyonu buluyorum. Bir üreticiye soruyorum, nasıl üretilecekti kar maksimizasyonu. Sonra piyasasını inceliyorum, tam rekabet, ideal olan örneğin. İnceliyorum, sonra refahını tartışıyorum. Arkasından makro veriler üzerinden kalkınma büyümeyi tartışıyorum. Mikrodan makroya doğru. Bu açıklama arkadaşlar beraberinde şöyle bir cümle ortaya çıkarır arkadaşlar. Bir makro analizin sağlam bir mikro temeli olmalıdır. Bak şimdi bu cümle bir iktisatçıya ait arkadaşlar. Bu cümleden bir şeye ulaşacağız. Az önce söylediğim videonun başında bak. Terkip hatası dediğimiz olay. Bir mikro analizin, yani bir şeyin genel olarak yorumlanabilmesi için birey üzerinden tek tek açıklanarak ulaşılması gerekiyor. Yani o makro veriye diyor bu cümle bana. Makro analizin sağlam bir mikro temeli olmalıdır. Bunu arkadaşlar Lucas kritiği olarak ya da Lucas kritiği olarak değil de Lucas kritiği içerisinde ele aldığımız önemli bir cümle. Kim bu Lucas? Robert Emerson Lucas. Rasyonel Beklentiler Teorisi adı altında açıkladığımız yeni klasik iktisadın en önemli temsilcisi. Kurucusu değil, kurucusu Mut. Geliştiren, en kapsamlı açıklayan isim Lucas. Bu adam arkadaşlar böyle bir yargıya varmış bu veriler üzerinden. Böyle bir cümle kurmuş. Yalnız bu arkadaşlar cümle her zaman aynı şekilde cevap vermiyor ekonomik süreçte. Yani her makro analizde sağlam mikro temel olmalıdır. Yani mikroda sağlanan bir şey de topyekun makroda sağlanır düşüncesini öldürüyor. Nerede öldürüyor? Onu ifade edelim şimdi. Bak sınavda gelen soru işte bu. Terkip hatası. Ne demek terkip hatası? Cümle şeklinde ifade edeyim. İşte bu mikro analiz sağlam makro şey, e, makro analiz sağlam mikro temeli olmalıdır düşüncesi yanlıştır diyen önerme. Yani her zaman bu geçerli olmayabilir. Yani şu cümleyi kurduğumuz zaman yanlış diyor işte terkip hatası bize. Her zaman olmuyor. Net mesela örneği, en belirgin örneği nedir denildiği zaman tasarruf paradoksu denilir. Mesela mikro çerçevede King kanunu falan da mesela buraya götürülebilir ama çok net örnek olarak tasarruf paradoksu. Bak iki bin on yedide gelen soru buydu, terkip hatası örneği diye tasarruf paradoksu arkadaşlar sorulmuştu. Şimdi bu formatla bu formatın bir çelişkisi var. Ne? Şimdi tasarruf paradoksunda arkadaşlar bireysel olarak tasarruf yapmak iyidir. Yani tasarruf paradoksu değil mi? Genel olarak bakarsak bireysel tasarruflar işte beraberinde servet pozisyonu, zenginlik artışı var bireysel anlamda. Ama ekonomide herkes bu şekilde davranırsa, bak topyeküne gidiyorum şimdi makroya doğru. Herkes bireysel anlamda tasarruf yapar, bireysel olarak tasarruflar iyidir birey için derim. Bunda hiç problem yok ama ekonomik anlamda bakarsan makro anlamda durgunluk yaratır. Yani ekonomiyi geri çeker. Herkes tasarruf yaparsa harcama düşer, ekonomi küçülmeye gider. O zaman Terkip hatası diye bir şey var. Ona da dikkat etmem lazım. Yani bu bir tümleme yanılgısıdır arkadaşlar. Yani Lucas kritiği bir tümleme yanılgısıdır. Ona da dikkat edelim. Yani birey için geçerli olan şey toplum için de geçerlidir cümlesi her zaman işlemez. İşte onun adı terkip hatası oluyor. En belirgin örneği de neymiş? Tasarruf paradoksuymuş arkadaşlar. Makro iktisat içerisinde e, basit Keynesyen modelde ele aldığımız bir e, yorum arkadaşlar. Tasarruf paradoksu. Şimdi bunu anlattık. Bu bir kenarda dursun. Söyledik. Önemli dedik. Bir sorulan sorunun bir sonraki yılda aynı şekilde sorulma ihtimali de var. Onu da bilelim. Yani bir kenarda dursun. Mülakat karşıma çıkabilir. Terkip hatası ne? Yani önemli bir açıklama veya tasarruf paradoksu illa terkip hatası demek gerekmiyor. Şunu yap ama mesela ben hep söylüyorum bak videolarda. Süsleyin, size sorulan soruları açıklarken bir iki cümle evet yeterli olabilir. Sen kendin ikna olursun. Yani ben biliyorum sağlam basıyorum falan dersin. Onda bir problem yok ama şunu söylersen güzel olur. Tasarruf paradoksu nedir diye sordular sana, açıkladım mesela. Tek tek söyledin. Söyledikten sonra tasarruf paradoksu terkip hatasının bir örneği dersen tadından yenmez bak. Onu da söyleyeyim yani. Onu da vurguladın mı derinlemesine mevzuyu biliyorsun işte. Anlattın. İş bitti anlamına gelir. Şimdi gelelim bu tarafa arkadaşlar. Ekonomik mesele kıtlık. Kıtlık genel bir mevzu olduğu için, genel bir sorun olduğu için her ekonomi hangi sistemi benimserse benimsesin bu kıtlık meselesinin çözümü için bunlara ihtiyaç duyacak. Ne, nasıl üretilecek, kimler için üretilecek, tam kullanım nasıl sağlanacak, etkin kullanım nasıl sağlanacak, ekonomik etkinlik nasıl sağlanacak, işte üretim kapasitesi nasıl artacak gibi sorulara her sistemde farklı bakış açısıyla veya farklı otoriteyle cevap verilir. İşte bu da arkadaşlar alternatif iktisadi sistemleri beraberinde ortaya çıkarıyor. Bu yaşanılan sürecin ortaya çıkardığı durumdur. Yani belli bir süreç piyasa sistemini ön plana çıkarmış. Belli bir süreç ortaya çıkmış, karma rejime ihtiyaç duyulmuş. Belli yerlerde toplum devlete inanmış, devlet temelli hareket etmiş gibi. Üç tane sistem var ama sistemimiz ne olursa olsun meselemiz ortak arkadaşlar. Kıtlık yani. Alternatif iktisadi sistemleri biz üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Temelde aslında ikiye ayrılır. Devlet, piyasa diye. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinin arkasından, bunalımının, buhranın arkasından devletle piyasa beraber hareket etmelidir anlayışı da otuzlu yıllardan itibaren karma rejimi ortaya çıkarmış. Öyleyse oradan başlayalım. Karma ekonomik sistemin başlığının altında piyasa, devlet. Piyasa sistemi adı üstünde arkadaşlar zaten. Fiyat mekanizması ve piyasanın kendisi. Devri akım şemasından falan hatırla. Yani klasik sistemin ortaya çıkışı. Sosyalist sistem ne, nasıl, kimler için üretilecek sorusuna doğrudan kim cevap veriyor? Devlet. Sınıflandırma bu. Şimdi arkadaşlar otuzlu yıllardan itibaren dedik. Önce buradan başladık, devam edelim bari. Yarım kalmasın. İşte piyasa devlet anlayışının şekillenmesi, ikisi beraber hareket etmeli. O zaman şöyle ifade ediyorum bak. Müdahaleci kapitalizm.
O zaman altına direkt John Maynard Keynes'i yazmamız lazım arkadaşlar. Sosyal devlet. Öyleyse karma ekonomik rejim Keynesyen sistem olarak bilinir. Keynesyen yaklaşım öncüsü, lideri de Keynes'tir deriz. İşi bitiririz arkadaşlar. Bu rejime göre piyasa mekanizmasının tıkandığı ki bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik planı bunun en temel örneği efektif talep yetersizliğinin çözümünde devlet ekonomik sürece aktif para ve maliye politikalarıyla müdahale eder. Ancak yaşanılan dönemin ortaya çıkardığı koşullar gereği para politikası etkisiz, nispeten maliye politikası etkindir, sorun derhal çözülmelidir, kısa dönem politikaları etkindir gibi açıklamalarıyla Keynes burada sivrildi ve karma rejime geçildi. Arkadaşlar biz de özellikle e, yani temel gösterge olarak bakarsak öncesinde de var ama reel anlamda biz mesela kalkınma planları mesela ellilerden sonra işte altmış üçte başlıyor ya süreç, kalkınma planları olayı biliyorsunuz. Hani reel anlamda birinci beş yıllık kalkınma planı. Bir ülkede karma rejimin benimsendiğinin temel göstergelerinden biri nedir sorusunda cevap kalkınma planlarıdır. Biz altmış üçte başladık buna mesela. Planlı kalkınma dönemi diyoruz ya mesela altmış seksen arasına özellikle. Devamı da var ama süreç değişti. İşte arkadaşlar kalkınma planları karma rejiminde Türkiye'de hala da uygulandığının göstergesidir diyebilirsiniz. Yani Türkiye'de karma rejim vardır deriz. Yani belli şeyler özel sektör, belli şeyler devlet, bazen ikisi bir arada gibi. Bu şekilde ifade edelim. Piyasa sistemi özellikle arkadaşlar zaten reel olarak ne demiştik biz klasik yaklaşımda hatırla bin yedi yüz yetmiş altıda bu iş başlamış. Milletlerin zenginliği, yani milletlerin ve servetlerin zenginliği üzerine bir deneme. Bu eser yazıldı, artık piyasaya güvenildi. Bu krize kadar böyle gitti. Hangi ekol ortaya çıkardı? Zaten biliyorsunuz e, isim Adam Smith olduğuna göre fizyokrasi temelli bir klasik sistem ortaya çıktı arkadaşlar. Klasik yaklaşım. Keynes zaten kendisi de ne demişti bize? Benden önceki iktisatçıların hepsi klasiktir. Benden önce yaşamışların hepsi klasiktir. Onlar piyasa mekanizmasına güveniyordu ama ben piyasanın yanında güçlü bir devletin varlığına inanıyorum. Devlet gerekirse kuyu kazdırır, kuyu kapattırır ama istihdamı düzenler. Bak ifadelere dikkat et. İşte iki ayrı kutup ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar bir noktada. Kapitalizm var. Kapitalizm zaten kendisi var. Burada biraz daha devlete ihtiyaç duyuyorum. Şimdi piyasa sistemi, liberal sistem, kapitalist sistem. Bak sosyolojik olarak liberal kapitalist aynı anlama gelmez. Faktörlere inanmayla alakalı bir durumdur bu. Sosyoloji bizim işimiz değil. İktisadi anlamda bunları aynı kalıpta kullanabilirsiniz. Liberal sistem, kapitalist sistem, liberal kapitalist sistem, hür teşebbüs sistemi, piyasa mekanizması, fiyat mekanizması gibi, piyasa sistemi gibi herhangi bir kalıpla ifade edebilirsiniz. Mesela jandarma devlet falan bu tip ifadeler de kullanılabilir. Karma ekonomik sistem zaten direkt arkadaşlar müdahaleci kapitalizm diyoruz. Keynesyen yaklaşım bu kadar. Sosyalist sistemde ise arkadaşlar her şey devlet ekseninde, haliyle tüm sorular arkadaşlar merkezi plan aracılığıyla yanıtlanır.
Yani otorite yanıtlar. Ne, nasıl, kimler için üretilecek sorusuna devlet cevap veren sistem, devletin cevap veren sistem hangisidir? Bak çıkmış sınav sorucu, e, sorusu. Cevabını da şu ifadeyle vermiş bak. Totaliter müdahaleci sistem diye ifade etmiş. Devlet var yani rejimde. Sosyalist sistem, komünist sistem de mesela. Hani dediğim gibi bak sosyalizm, komünizm bunlar yine sosyolojik olarak dediğim gibi içerikte çok farklı olan kalıplardır ama iktisadi anlamda hemen hemen bütünleşik açıklanabilir. E, merkezi planlı ekonomi, kumanda ekonomik sistem gibi, yani o yönlendiriyor her şeyi, yönetim kararını o alıyor. Bireyler sadece ücret geliri elde edebiliyor. Mesela faiz opsiyonu, kar opsiyonu gibi değerler yok. Herkes aynı parayı kazanıyor. Yani faizdi, kardı, ranttı, bu tip şeyleri biz piyasa mekanizmasında veya burada arıyoruz. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. İşte bu şekilde sınıflandırılıyor temel ekonomik sistemler. Şimdi burada bir şeye değineceğiz arkadaşlar. Piyasa sistemi seçtik. Ne diyor bize piyasa sistemi? Hemen altına yazdık. Devlet müdahalesi yok. Cümlemiz bu. Devlet sadece savunma, adalet, güvenlik gibi temel hizmetleri yerine getirir. Az önce söyledim bak, jandarma devlet dedim. Temel savunma e, mekanizması, yani o orada duracak. İşleyiş sürecine asla ve asla karışmayacak. Piyasada arz ve talep serbest. Yani üretici ve tüketici istediği gibi hareket edebilir. Bunun karşı olarak da devlete vergisini verir anlayışı var. Karma ekonomik sistem geliyor bana diyor ki devlet olmadan olmuyor. Piyasaya güvenelim ama devlet arada müdahale etsin. Devlet müdahalesi var. İkinciye de bunu yazdık. Gelelim şimdi üçüncüsüne. Sınava girdik. Aşağıdakilerden hangisi sosyalist sistemin bir özelliği değildir? Mesela sorumuz bu. Geldi. İşte merkezi plan aracılığıyla karar alınır falan filan yazdı böyle seçenekleri. Bir tane seçenekte şöyle bir ifade gördüm. Dikkat et. Bununla ilgili çok hatalar oluyor. Duyuyoruz çünkü. Devlet müdahalesi var cümlesi. Bu cümleye inanacak mıyım ben bu rejim altında arkadaşlar? Şimdi Keynes'te söyledik, burada mı böyle yani? Şimdi devlet var deyince devlet müdahalesi var anlamı çıkıyor ya. Burada bu anlam çıkmayacak işte. Devlet bir şeye müdahale etmiyor arkadaşlar. Zaten devlet var. Yani devletin kendisi var. Devlet kendine müdahale edecek. Bu nedenle sosyalist rejimle alakalı ya da işte ne bileyim e, merkezi planla ilgili, kumanda ekonomik sistemle alakalı bir soru sorulduğunda seçenekler devlet müdahalesi vardır gibi seçenek yer alıyorsa bu seçenek yanlış arkadaşlar. Devlet müdahale etmez. Kendi belirler. Yani soruda böyle bir Keynesyen algı oluşup da müdahale edilir anlayışıyla soruya yaklaşmayın, hata yapmayın. Bu cümleye dikkat edin. Devlet müdahalesi vardır cümlesi sosyalist sistem için yanlış bir cümledir arkadaşlar. Devletin kendisi var zaten sistemin içerisinde diyoruz. Şimdi dikkat et.
Buradaki ifade ile önceki videoda anlattığım fırsat maliyetini bir bütünleşik olarak açıkladığımda temel bir şey ortaya çıkıyor bak. Mikro iktisat kaynakları, iktisada giriş kaynaklarında ya da ilk kitapta gördüğün eğri hangi eğri? Açtım mesela Zeynel Hoca'nın kitabını, kıtlık falan hoca anlatmış mesela enine boyuna, yukarıdan aşağı hepsini sıralamış. Ne yazılması gerekiyorsa yazıyor. Ama ilk çizdiği eğri hangi eğri? Arkadaşlar bu iş bizi şuraya götürüyor bak. Üretim olanakları eğrisi. Şimdi bir sonraki videomuzda biz bu eğriyi inceleyeceğiz. Eğriyi niye ilk olarak bu eğriyi inceliyoruz onu söyleyelim. Bir kere üretim olanakları eğrisi normalde mikro çerçevede ele alınması gereken bir eğri değil. Kıtlık meselesinden falan bahsedince orada süsleme amaçlı anlatılıyor orada. Üretim olanakları eğrisi ekonominin topyekün ilerlemesini, kalkınmasını, büyümesini gösterir. Biraz da büyüme kavramı üzerinden gider. Normalde kalkınma büyüme müfredatı içerisindedir ama biz işte bu kıtlıktan falan bahsedince fırsat maliyeti dedim. Arkasından bu sistemler falan hepsi bir araya gelince bu eğri ortaya çıkmış. Tamam mı? Üretim olanakları eğrisi. Nasıl ulaşıyorum şimdi bak ona. Fırsat maliyeti gereği. Ekonomi burada karar alacak arkadaşlar. Yani tam kullanım, etkin kullanımda bir karar almak zorunda. Fırsat maliyeti gereği. Bazen toplumun isteklerine tam anlamıyla cevap veremeyebilir devlet. Ekonomik koşullar gereği. Diyorsun ya mesela işte şu maldan biz üretemiyoruz falan. Bu durumla da alakalı arkadaşlar. Yani portföyümüz yeterli değilse onun bir benzerini en azından yakınını üretmeye çalışırım yani. En azından onunla uğraşırım. İşte yerli mal, ithal mal tartışması çok vardı mesela bizim ülkemizde. Hani şu maldan biz hiç üretemiyoruz, hep ithal ediyoruz falan. Arkadaşlar zeminin de oluşturulması lazım. Bu nedenle en azından yakınına falan gitmem lazım. Öyleyse ekonomi karar vermek zorunda. E işte üretim olarak eğrisi de bana diyor ki iki mallı bir model kuralım bir ekonomi için. Onu mu üretsin, bunu mu üretsin? Ya da ondan daha fazla ürettiğinde bundan ne kadar üretsin gibi. Bunu tartışacağı için buradaki anlatım ile fırsat maliyeti dediğimiz olay bu düzlemde bir araya gelmiş oluyor. Bu da üretim olanakları eğrisi, üretim imkanları eğrisi, üretim sınırı eğrisi, dönüşüm eğrisi veya transformasyon eğrisi adı altında bize ilk olarak iktisatta anlatılan eğri oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda üretim olanakları eğrisiyle karşı karşıya olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar hepinize.